Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Bugün ne konuşuyoruz?
Evet, nesnesine göre fiil çatısı, öznesine göre anlattık. Şimdi nesnesine göre fiil çatısı.
Evet.
Nesnesine göre neydi? Geçişli, geçişsiz, ettirgen ve oldurgan çatılı fiiller.
Doğru.
Başlıyorum.
Sizdeyiz hocam.
Nesnesine göre fiil çatısı dedik. Geçişli olması ve geçişsiz olmasıyla başlıyorum. Geçişli fiil ne demek? Geçişsiz fiil ne demek? Geçişli fiil demek, tek kelimeyle ifade ediyorum, tek cümleyle ifade ediyorum. Nesne alabilen fiil demektir. Nesne alabilme özelliğine sahip demektir.
Nesne alabiliyor.
Nesnesi var demedim. Nesnesi olacak demedim. Ne diyorum?
Alabilir.
Nesne alabilme özelliğine sahip olan fiil demektir. Geçişsiz ne demek? Nesne alma özelliği yok demek. Nesne alamaz demek. Nesne olmasını istesem de olamaz demek.
Mümkün değil.
Mümkün değil. Örnekler üzerinde göreyim mi?
Sizdeyiz hocam.
He. Seviyor fiilini inceleyeceğim. Recep, bu arada çok kolay bir taktik vereceğim.
Nedir hocam?
Arkadaşlar, bir fiili...
Yapmayın. En kolay taktik hiç yapmamak hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar, Recep'in taktiği değil. Lütfen benim taktiğimi uygulayın. Çok basit bir yöntem tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, fiile onu sözcüğünü getireceksiniz. Ona değil, onun değil.
Onu.
Sadece ve sadece onu getireceksiniz. Onu getirdiğinizde o fiilin nesne alıp almadığını anlarsınız. Çok basit bir taktik.
Hmm.
Hemen deneyelim mi Recep?
Deneyelim.
Onu seviyor. Oldu mu?
Oldu.
İstediğim gibi bu kelimeyi değiştirebilirim.
Evet.
Onu seviyordu, onu sevecekti, onu sevmeliydi. İstediğini getir. Hiçbir zaman şaşmaz. Her seferinde sana doğruyu verir.
Evet.
Onu seviyor. Onu görmedim. Anlamlı mı?
O anlamlı.
O zaman nesne alabiliyor demektir. Onu bıraktılar.
Anlamlı.
Anlamlı, nesne alabiliyor demektir. Onu okumuştum dediğimde anlamlı mı?
Yine olur.
Anlamlı. Nesne alabiliyor demek.
Doğru.
E şimdi nesne alamadığını ispatlayayım mı? Onu uyuyor dedim.
Ispatlayın hocam.
Onu uyuyor.
Yani bu Almanca Türkçesi olur.
Heh, Almanca Türkçesi olur. Bu Türkçe'ye uygun bir e, ifade değildir. O zaman nesne alamıyor demektir.
Aynen öyle.
Onu güldük.
Yine olmaz.
Onu gitmiştik.
Yani yine olmaz.
Onu uzaklaşmalıyız.
Asla
He, demek ki bu fiiller nesne alamıyor demektir.
alamıyor.
Şimdi arkadaşlar önemli bir uyarım var. Bu uyarıyı lütfen dikkate alalım. Sınavlarda, testlerde çıkacak karşınıza aynen şöyle diyecek. Aşağıdakilerin hangisinde fiil geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır ya da nesne almamıştır şeklinde sorularla çokça karşılaşacaksınız. Bizim soru bankalarımızda, beş yıldız soru bankalarında da aynı bu tip sorularla karşılaşacaksınız. Karşılaştığınızda da bu videoyu beni hatırlayın, Recep'i hatırlayın, bizi hatırlayın.
Bizi hatırlayın. <laughs> Ben baştan yapmayın demiştim arkadaşlar.
<laughs> Şimdi örnek üzerinde de ispatlayayım mı?
Evet hocam.
Her yere baktım ama göremedim ya da görmedim. Görmedim fiilini görüyorum burada.
Her yere baktım ama kimi göremedim, neyi göremedim belli mi?
Belli değil.
Değil. Ama onu görmedim diyebiliyor muyum?
Diyebilirim.
Diyebiliyorum. Nesne alma özelliğine sahip, böyle bir özelliği taşıyor ama cümlenin içerisinde nesne yok.
Var.
İşte size bu tip sorular sorulacak arkadaşlar. Geçişli ve geçişsizde anlamadığımız bir şey var mı Recep?
Bu basitmiş. Onu ile çözdük hocam.
Basit değil mi? Korktuğun gibi değilmiş değil mi Recep?
Hiç bir tane şeyle, ben böyle kurallı şeyleri seviyorum hocam.
He.
Yani onuyu koyuyorsun ve belli yani.
Belli. Harika.
Böyle şeyleri seviyorum.
İşte budur.
Net.
Net. Acabası yok değil mi?
Yok, hiç yok.
Evet, o zaman ne yapıyorum Recep biliyor musun? Ettirgen ve oldurgan çatılı fiillere geçiyorum. Ettirgen ve oldurgan ne demek? Şimdi onlar da aynı şekilde çok basit Recep. Çok basit. Onları da zaten tek kelimeyle, tek ifadeyle anlayacaksın.
Teşvik.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Ne oldu da ettirgen oldu ya da oldurgan oldu? Ettirgen demek değerli arkadaşlar. T, R, tır, tir eki. Ben buna taratır ekleri diyorum. Ne diyormuşum?
Taratır.
Taratır ekleri diyorum. T, R, tır, tir, tur, tür ya da dır, dir, dur, dür ekleriyle geçişli olan bir fiilin geçişlilik derecesinin arttırılmasıdır. Geçişlilik derecesini arttırıyorum.
Yine onu var o zaman.
Önceden geçişliydi, taratır ekleri geldi, hala geçişli.
Daha da geçişli.
Geçişliliğinde hiçbir değişiklik olmadı demektir. Örnek üzerinde görünce çok daha iyi anlayacağız. Benim ana e, malzemem neydi? Onu getiriyorum değil mi?
Onuyu getiriyoruz. Her zaman.
Evet, nesne alıp almadığını anlamak için onu getiriyorum. Onu okumuş diyorum. Onu okumuş. Anlamlı mı Recep?
Zaten anlamlı.
Evet. Onu okutmuş dedim.
Olur. Yine anlamlı.
Değişen bir şey oldu mu?
Yine anlamlı.
Nesne almaya devam ediyor mu?
Alıyor.
İşte buna biz ettirgen diyoruz. Onu bırak dedim. Anlamlı mı?
Anlamlı.
Onu bıraktırdım dedim. Anlamlı mı?
Daha da anlamlı.
Değişen bir şey olmadı. İşte bu ettirgen.
Yok. Evet.
Onu ye.
Doğru olur.
Onu yedir.
O da olur.
Anlamlı. İşte bu fiiller ettirgen çatılıdır.
Güzel.
Oldurgan ne? Oldurgan da geçişsiz olan bir fiilin taratır ekleriyle geçişli hale gelmesi.
Daha da geçişsiz. Ha, o da geçişli olacak artık.
O da geçişli olacak Recep. Ne yapıyorum? Geçişsizdi. Taratır eklerinden birini getirdim. Fiil geçişli hale geldi.
Evet.
Örnek üzerinde görünce daha iyi anlayacağız. Onu büyü. Olur mu Recep?
Olmaz.
Onu büyüttüm dediğimde oldu mu?
Olur. Bu sefer olur.
O zaman buna biz oldurgan diyoruz işte. Onu güldüm ya da onu gülmeyin diyebilir miyim?
Diyemem.
Anlamsız değil mi? Nesne alamıyor. Onu güldürmeyin dediğimde anlamlı hale geldi mi?
Geldi.
Nesne alabilir hale geldi mi?
Oldu.
İşte bu oldurgan. Onu uzaklaşsın diyebilir miyim?
Diyemem asla.
Onu uzaklaştırsın diyebilir miyim?
Derim.
İşte bu oldurgan.
Bu o zaman bütün hepsi aslında bir şekilde geçişli.
Evet.
Yani bu tır tır eklerini alınca oldurgan oldu.
Arkadaşlar Recep olayı çözdü. Tamam. Tam olarak bu işte.
Hepsi geç.
Evet. Taratır eklerinin fiil üzerindeki etkisi. E, geçişliydi.
Evet.
E, hala geçişli olmaya devam ediyor.
Aynen öyle.
Geçişsizdi. Ek geldi. Geçişli hale geldi.
Geçişli oldu.
Olay bu. He, ben zaten ne yaptım biliyor musun Recep? Alta uyarı olarak verdim bunu.
Ne dediniz hocam?
Uyarı dedim.
Ne bu uyarı biliyor musun? Ettirgen ve oldurgan fiiller her ikisi de nesne alabildikleri için geçişlidir.
Geçişlidir. Evet.
Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir şey Recep?
Yok hocam.
Bu arada önemli bir bilgi vermek istiyorum. Değerli arkadaşlar, öznesine göre L G S müfredatında sadece etken ve edilgenden sorumlusunuz. Dönüşlü ve işteş ifadelerine denk gelmeyeceksiniz. Aynı şekilde nesnesine göre de sadece geçişli ve geçişsizden sorumlusunuz. Ettirgen ve oldurgan ifadelerine denk gelmeyeceksiniz. Anlaşıldı değil mi?
Güzel bir bilgi. Güzel bilgiydi hocam.
Evet. Recep, uyarılarım var. Önemli uyarılarım var.
Nedir hocam?
Üç tane uyarı veriyorum.
Bir.
Bir.
İkinciyi dinleyin.
İkinciyi dinleyin. İki de üçüncüyü iyi dinleyin olacak.
Üçüncüyü dinleyin.
Birinci uyarım Recep, yüklem isim olduğunda çatı özelliği aranmaz.
Hmm.
İsimlerin çatısı olmaz. İsimlerin çatı özelliği yoktur. Burası çok önemli. Örnek, bu konuda sen başarılısın dediğimde başarılısın sözcüğü bir isimdir.
Evet.
İsim olduğu için bu sözcüğün çatısı yoktur.
Olmaz.
İsimlerde çatı özelliği aramıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemliydi. İkinci uyarım geliyor Recep. Fiilimsiler çatı özelliği gösterirler. Ama fiilimsiler çekimli fiil olmadığı için fiilimsilerin de çatısına bakılmaz. Önemli. Çalışmak isim fiil değil mi? Çalışmak, hatırladın mı Recep?
Evet.
Çalışmak. Pekala, çalışılmak dedim.
Yok öyle bir şey.
Edilgen yaptım aslında, öyle değil mi?
Evet, yapıldı.
Edilgen yaptım ama fiilimsi öyle değil mi?
Doğru.
Bunların çatısı yoktur. Çatı özelliği gösteriyor ama ben çatısına bakmıyorum.
Üçüncü kural ne hocam?
Evet, çalışan öğrenci dedim.
Ha, örnekteyiz.
Bir dakika, diğer örneğimi de vereyim Recep. Çalışan öğrenci dediğimde çalışan sıfat fiil, öyle değil mi Recep?
Zaten hocam bunları biliyoruz.
Evet, çalışılan konu dediğimde onu edilgen yapmışım gibi duruyor değil mi?
Yaptık.
Ama ne diyorum? Fiilimsinin çatısı olmaz.
Olmaz.
Çatı özelliği gösterir ama çatısına bakılmaz. Evet, üçüncüsüne geldim Recep.
Ne hocam? Üçüncü kural mı bu?
Üçüncüsü çok kolay bir şey. Üçüncü uyarı.
Üçüncü uyarı, bu ilk iki uyarıyı unutuyorsunuz arkadaşlar.
Üçüncü... <laughs> Arkadaşlar hiçbir uyarıyı unutmayın.
Unutmayın.
Evet, siz beni dinleyin. Çok kolay bir yöntem daha söyleyeceğim Recep. O da ne biliyor musun? Bütün edilgen fiiller geçişsizdir.
Güzel.
Edilgen fiil gördüğünüzde onun geçişsiz olduğunu anlayacaksınız.
Geçişsiz diyeceğiz. Süper.
Örnekler vereyim mi?
Ver hocam.
Bırakıldı dediğimde onu bırakıldı olur mu?
Olmaz.
Onu sevilirmiş.
Olmaz.
Onu temizlendi.
Olmaz.
Onu çıkarıldılar.
Asla olmaz.
Onu düşürüldüm.
Yine olmadı.
Onu hazırlandık.
Yine olmadı.
Hiçbir olmadı değil mi? Bak burada tam altı tane fiil örneği verdim.
Olmayan gördük.
Hepsi edilgen, hepsi Geçişsiz. Evet Recep, buraya kadar anlaşılmayan, tekrar etmemi istediğin herhangi bir şey var mı?
Yok hocam. Benim yok hocam.
Evet, diğer arkadaşlar da anladığını düşünüyorum.
Düşünüyoruz. Varsa da
Her şeyi açık seçik ve net bir şekilde anlattık. Varsa da yorumlara yazın.
yazsınlar.
Gerekiyorsa tekrar anlatırız.
Belki ekstra bir video yaparız. Aynen öyle.
Ekstrasını yaparız, gene anlatırız. Anlaşılana kadar bu konunun videosunu çekeriz biz.
Evet hocam.
Recep, çatıyı tamamladık.
Bitti mi hocam? Çatı bu kadar mı?
Evet, bu kadar. Çok detaylı, sanki böyle çok böyle uzun uzadıya bir konu anlatacakmışım gibi duruyor.
Çatıyı tamamladık gibi gelmişti bana başta ama öyle değilmiş.
Evet. Seni yanılttım değil mi?
Evet hocam.
Evet, şu anda sende Türkçe konuları içerisinde en iyi anladığın ve en kolay kavradığın konu bu oldu değil mi?
Şu son oldu. Niye? Ama onu eki sayesinde.
He, onu sayesinde. Evet arkadaşlar, çok güçlü bir rakip geliyor demiştim.
Evet arkadaşlar, sınava gireceğim.
Recep bence yavaş yavaş L G S'ye girme konusunda gönüllü hale geldiğini düşünüyorum ben.
Hocam yirmi dokuz yaşında alırlarsa beni girerim ben.
Recep sana da yakışır. Bir Galatasaray yakışır.
Evet. <laughs> İsterdim valla.
<laughs> Evet arkadaşlar, konu anlatımını tamamladık.
Şimdi hocam.
Konuyu kavrama işini tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz Recep?
Soru.
Sorular üzerinde görüyoruz.
Her zaman gibi.
Evet. Soruyla devam ediyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem geçişli bir fiildir? Mehtaplı, serin bir yaz gecesinde sandala binip Emirgan'a geçtik. Kanlıca'ya dönerken bir anda fırtınaya yakalandık. Deniz göklere çıkmıştı sanki. Deniz seyrini iyi bilen ağabeyim sandalı rıhtıma yanaştırdığında insanlar yalılarda, rıhtımda telaş ve korkuyla bizi gözlüyorlardı. Hangisi geçişli bir fiil dedi?
Evet.
Çok kolay bir yöntem vardı. Neydi Recep?
Onu.
Onu getireceğim. Evet, birinci cümlenin fiilini buldum. Emirgan'a geçtik. Onu geçtik diyorum. Evet, anlamlı mı Recep?
Anlamlı değil.
Anlamlı değil. Evet, Recep beni dinlemiyor galiba.
Evet. <laughs> Dinliyorum hocam az.
Evet, tamam Recep hakkında <laughs> olumsuz bir düşünceye de kapılmak istemiyorum. <laughs> Onu geçtik diyemediğim için geçişsizdir. Kanlıca'ya dönerken bir anda fırtınaya yakalandık. Onu yakalandık diyorum Recep. Onu yakalandık anlamlı mı?
Anlamlı değil.
Anlamlı değil. Evet, bu da geçişsiz. Üçüncü cümlenin yüklemine, fiiline bakıyorum. Deniz göklere çıkmıştı sanki. Çıkmıştı. Onu çıkmıştı.
Çık asla olmuyor
Anlamsız oluyor. Dördüncü cümlemize baktığımızda dördüncü cümlemizin fiilini inceliyoruz. Gözlüyorlardı fiilini görüyorum. Gözlüyorlardı. Onu gözlüyorlardı diyebiliyor muyum Recep?
diyebilirim.
Diyebiliyorum. Demek ki nesne alabilme özelliğine sahip, nesne alabilen bir fiildir, geçişli fiildir. A geçişsiz, B geçişsiz, C geçişsiz, D geçişli olduğu için sorumun doğru cevabı D şıkkıdır.
Deniz.
Başka bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin çatı özelliği yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A. Bu davranışın yaşadığımız bütün sıkıntıları giderdi. B. Yağmur başlayınca hemen paltosunu alıp dışarı çıkardı. C. Kardeşine doğum günü için aldığı hediyeyi bir güzel paketledi. D. Yolda yemek için ekmek arası bir şeyler hazırladı. A şıkkına bakıyorum. Sıkıntıları giderdi.
Onu giderdi diyorum. Neyi giderdi? Onu giderdi değil mi?
Sıkıntılar oluyor.
Nesne alabiliyor değil mi?
Alır.
O zaman bu geçişlidir, öyle değil mi Recep?
Evet.
Ama burada geçişsiz yazmış. O zaman yanlış.
Yanlış.
Evet, doğru cevabımızı bulduk. Diğerlerinin yanlış olduğundan da emin olalım.
Bakalım hocam.
Evet, paltosunu alıp dışarı çıkardı. Çıkardı. Onu çıkardı. O, ama burada lütfen dikkat etmemiz gereken bir şey var. Herhangi bir şey çıkarmıyor. Kişi paltosunu alıp dışarı çıkarmış.
Ha, dışarı çıkarmış.
Evet, o zaman bu dışarı çıkarmış, onu dışarı çıkarmış diyebiliyor muyum?
Diyemem.
O zaman bu geçişsizdir, doğrudur. Bir güzel paketledi diyorum. Paketledi. Onu paketledi diyebiliyor muyum?
Derim.
Derim değil mi? Geçişlidir. Evet, bize geçişli olarak belirtilmiş, doğrudur. Bir şeyler hazırladı dediğimde onu hazırladı diyebiliyor muyum?
Derim.
Evet, geçişlidir. Parantez içerisinde bana geçişli demiş, doğru verilmiş. Diğerlerinin de yanlış olduğundan emin oldum. Recep, bir başka soruyla daha devam edelim mi?
Güzel. Edelim hocam.
Tamam, bir soruyla daha devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, hani söylemiştim ya, geçişli olduğu halde nesne kullanılmamıştır sorusuna fazlasıyla denk geleceksiniz diye. İşte tam o soruyu karşınıza çıkarttım. Geçişli fiillerin olduğu bazı cümlelerde sözcük olarak nesne bulunmayabilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sözü edilen durumu örneklemektedir? A. Dünden beri aramama rağmen hiçbir yerde bulamadım. B. Aşağı mahalledeki iki katlı evi aylık bin T L'ye kiralamışlar. C. Film başladıktan beş dakika sonra salonun ışıkları kapandı. D. Bahçemizdeki ağaçlar susuz kaldığı için çiçek dökmüş.
Evet.
Şimdi bakıyorum, ne yapacağım Recep? Geçişli olacak, içerisinde nesne olmayacak. Önce geçişli fiili bulmam lazım. A şıkkına bakıyorum. Bulamadım diyor. Onu bulamadım diyebiliyor muyum?
Derim.
Diyebiliyorum. Bu geçişlidir. B şıkkına baktığımda kiralamışlar. Onu kiralamışlar diyorum.
Derim.
Anlamlı. Işıkları kapandı. Onu kapandı diyebiliyor muyum?
Olmaz.
Diyemiyorum. Bu zaten elendi. Evet. Çiçek dökmüş. Onu dökmüş diyebiliyor muyum?
Derim.
Diyorum. Evet. Şimdi Recep, benim ne aramam lazımdı? Geçişli olacak ama içerisinde nesne olmayacak. Hemen bakıyorum. Dünden beri aramama rağmen hiçbir yerde bulamadım. Bulamadım. Neyi bulamadım ben Recep?
Onu.
Cümlenin içerisinde var mı?
Yok.
Kimi, neyi sorusunun cevabı cümlede yok. Evet, o zaman bu cümle geçişli olduğu halde içerisinde nesne kullanılmamıştır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar.
Güzel.
Sorularımızı da çözdük.
Süper hocam, anlaşıldı konu bence.
Evet, konu net bitti artık değil mi Recep?
Bitti hocam. Arkadaşlar biz genelde az soru çözüyoruz. Ee, ama hani Konu anlatım videoları olduğu için. Arkadaşlar böyle merak ediyorlarsa bizim kitaplarımızı çözebilirler hocam.
Evet arkadaşlar, özellikle bir kitap tavsiyesinde daha bulunacağım. Mutlaka sahip olmanız gereken kitaplardan biri Paragraf Soru Bankası. Biliyorsunuz L G S sürecinde en önemli hususlardan biri bolca paragraf sorusu çözmektir. İyi paragraf soruları çözmektir. İyi paragraf sorusunu, bolca paragraf sorusunu bu kitapta bulabilirsiniz. Mutlaka alıp bu kitabı, sorularını çözmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Çözebilirler. Bizim kitabımızdır arkadaşlar, bilginiz olsun.
Evet. Değerli arkadaşlarım, çok önemli bir şey daha söyleyeceğim.
Hocam.
Bizleri izliyorsunuz, sizlere faydalı olmaya çalışıyoruz ama lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet hocam, aşağıda linkten bu arada indirimli kitaplarını da alabilirler. Aşağıdaki zile de bassınlar hocam. Bildirim geliyor, ben görüyorum. Kanalda açanlar var. Açsınlar, biz videoyu girdiğimiz an haberleri olsun.
Arkadaşlar Recep'in uyarısını da duydunuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizleri dinlediniz.
Bir sonraki videoda
Evet Recep, sana da teşekkür ediyorum. Derse katıldın.
ben teşekkür ederim hocam. Bu arada gömlekteki detayı da şimdi görüyorum. F B I hocam. Federaller bastı bizi.
Evet.
<laughs> Şık hocam, gayet şık. Hocam görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.